Yepyeni bir Antruel videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz bu desteğiyle oynayacağız. Direkt ilk rakibimizi bulalım. Siz o internet bağlantısını böyle çekmiyor gibi olduğuna bakmayın. O bana şerefsizlik yapmak için, hani böyle videoda gözükmek için kendini öyle gösterip duruyor. İnternette bir sıkıntı yok yoksa. Evet, karşımıza böyle alfabesine veri veri verdiklerim geldi. Tamam. Umarım güzel bir eşleşme almışızdır. Tabii pek mümkün olan bir şey değil bu. Şimdilik sadece şöyle bir desteği döndürmek adına bir öfke basacağım. Bir de bombacı atalım. Minyonlarımız da döndü artık. O elektro ruh minyonları atlayacak. O mini Pekka ölür yalnız. Abi Anka tebrik ederim ama Anka'yı çok böyle olması gerektiği gibi kullandı. O yüzden bir şey demeyeceğim burada. Şimdi eşleşme bu arada bana göre 50-50. Bilmiyorum gerçekten nasıl bir durum ama alabileceğimiz bir eşleşme. Hele karşıdakinin de Japon olduğunu görünce sanki 60'a 40 gibi oluyor böyle. Yani eşleşme bize dönüyor. Alırız. Hiç kendimize sıkıntıya sokmaya gerek yok. Gayet rahat ve gene de temkinli oynayalım. Kıvılcımın hiçbir şekilde yani yürüyüşü, gidişi hiçbir şekilde güven vermiyor nedense. Ve de vermeyecek gibi ya. Neyse en azından ona vurdu orada da. Bir mini Pekka sıkıştırabilir miydik önüne? Bu arada sıkıştırsak tutamayabilir derken balıkçı kafir ölmemiş. Kafir ölmemiş. Onu şimdi fark ettim. İyi ki sıkıştırmamışız oraya bir mini Pekka'ya. Çıkalım evrimli bombacıyla arkadan. Adam atak yapmayacak belli ki. 2x'i bekliyor. Tamam, şöyle ben soldan bir şövalyeyle oynayayım. Sağdan da bir kıvılcımla çıkacağım. Onu çekelim biz şöyle. Hadi. Kıvılcım sana bir tane vuracaksın lan. Vur artık. Vur vur. Ulan kafir piç, vursana. Niye vurmuyorsun lan? Ne olsun istiyorsun lan sen? Ya ben insan olsa yemin ediyorum bu beni katil eder ya. Ya nedir bu böyle ya? Ya daha ne yapacağım lan vur diye. Yani benden beklentisi ne bu kartın? Yok abi bırak bırak bırak, boş ver. Hiç artık tadı tuzu kalmadı, bırak. Bırak. Kıvılcımın olduğu tarafa kesinlikle yatırım yapmayacağız bu saatten sonra. Hadi bakalım.
Hadi. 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 Bir tane daha vur oğlum. İşte bu. İşte ben. İşte ben Japon'u böyle indiririm. Gerçi adam bize emoji attı mı onu da görmedik ve daha iyileşmediydim herhalde, yine sesim kısılacak. Boğazım yine paramparça oldu. Niye bu kadar bağırıyoruz ki? Halbuki her zaman yendiğimiz adamlar. Bu arada arkadaşlar geçen videoda okuduğum şiir var ya, ne hasta bekler sabahı, ne taze ölüyü mezar, ne de şeytan bir günahı. Seni beklediğim kadar. Bunu ben yazdım. Kıvılcımın vuruşunu beklerken yazdım ben bunu. Anlatabiliyor muyum? Yani tabii gerçekte bu Necip Fazıl'a ait bir şiir de. Hayır, o kadar vurmuyor ki böyle. Yani neden vurmadığını bilmiyorum. Artık böyle bir profesör falan tutup şey yapmamız lazım. Adamın iskelet atacağını tahmin ediyorum orada. Öfkeyi basıyorum. Gene vurmuyor kahpe be. Gene maç bulur musun lan? Neyi bekliyorsun? Arkadaşlar şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada bir maç kaybettik. Onu izletmeyeceğim. Çünkü köprüden balon basıp sonra dondurma basan bir mülteciye maç kaybettim. O yüzden bunu kimse öğrenemez. Yani en azından ismini göstermeyeceğim. Şöyle dev goblin'e çıkalım arkadan. Karşımıza gene Japon gelmiş. Neyse, oyunun vardır bir bildiği. Evet. Evrimli çarpması var ve PK'sı var. Gayet adil bir eşleşme. Supercell ekibi gene uyumuyor gecenin bu saatinde. Şöyle minyonlarla devam edelim. <clears throat> Oklar da mı aldın? Yalnız yeterli olmazsa bir de felaket kulesi mi alsan acaba? Ya da kıvılcım için bir roket mesela. Adil olsun oyun çünkü. Eşleşme böyle. Neyse. Dev Goblin'in peşine takabilir miyiz diyecektim. Yok, şu an biz de atak yapacağız. Yapacak mıyız acaba ya da? Eyvah. Tamam, ben atak yapacağım ya. Şöyle de bir atak yapalım. O Pekka 4 vuruş yapar. Yok, 3 vuruş yapacak. Adamın evrimli çarpması olsa maçı bitirecekti orada. Mantıklı bir karar verip vermediğimizi hala bilmiyorum ama herhalde verdik. Şöyle bir de öfke bassak nasıl olur? Yalnız sen o okları senin bir tarafına monte ediveririm. Ondan sonra hani böyle cerrahi bir işlem falan gerekebilir. Yapma bunu, olur mu? Çünkü ben canım sıkılmaya başladı biraz. Hani sen böyle canın sıkılıkça okları mı basacaksın? Hem minyonları hem böyle evrimli bombacı falan. Olmuyor. Hadi bakalım, rezil etme kendini. <clears throat> Eyvah. Ulan aslında şu destede balıkçı olacak da. İşte. Atalım mini PK'yı, o şeyini atsa da, koç binicisini atsa da hallederiz. Tamam, şöyle hemen minyonlar hazırdı. Çok güzel. Evrimli çarpmayı harcattık en azından. Şöyle bir kıvılcım basalım. Haydut basabilir şu an. Tamam.
Vallahi deniyorum şansımı. Eyvah eyvah. O alev topu Kıvılcımın vurmayacağına ben zaten yemin bile ederdim bana sorsalar. O yüzden hiç sıkıntı yok benim için. Eyvah eyvah. Pişten 3 taç yememek için girdiğim şeye bak ya. Risklere bak. Şöyle bir bombacımızı atalım. Mini Pekka git bir tane vur. Tamam şöyle bir de deneyeceğim şansımı. Evrimi bombacı. Dön artık ne olur. Tamam tamam. Tamam boş ver. İstemedi dönmek. Çok güzel. Kitledim. Hadi be işte bu. Yani arkadaşlar Japon gördün mü domaltmadan kendime gelemem. O gün uyuyamam. O gün uyuyamam. Japon görüp de ben böyle isminin sonunda görüp uyuyamam. Bu arada sesi iyice gitti artık. Video çekebilmek için 3 gündür bekliyorum böyle. Tarot falan, tarot diyorum lan. Taylot falan içiyorum böyle iftardan sahura ama ses gene gitti, iki tane ipleye bağırdık diye. Son maçımıza da geçelim. Of. Bu arada eşleşmeler müthiş, farkında mısınız? Gerçi ilk eşleşme kötü değildi. Kraliyet dev eşleşmesi. Ama ikincisi evrimli çarpma, Pekka falan. Ha, güzel satmış maçı böyle. Hakiki böyle hani bayağı hakkını vermiş maç satmanın oyun. Bence ben bu oyuna iyi bile tahammül ediyorum da. Gerçi diğer YouTuber'lara bakıyorum. Onlar çok daha sakin çekiyorlar. Herhalde ben iyi tahammül etmiyorum ya. Ya arkadaşlar sonuçta zaman ayırıyoruz burada falan. Hani uğraşıyoruz. İnsan böyle daha adil eşleşme sistemi istiyor. Anlatabiliyor muyum? Vallahi pişman olur muyum bu hamleye bilmiyorum. İnşallah bir kart daha atar oraya diyecektim ve dağıtmadı. Bombacı bir tane vur lan. Tamam güzel. Bombacı kuleye de bir tane vur. Aa iki tane vurdu. Çok güzel. Bombacı az önce maçı da bize bombacı kazandırdı bu arada. Mezarlık basar mı? Bastı. Bunda yalnız şey de vardır. Öfkeyi hazır tutalım elimizde. Dondurma da olabilir bunda. Atıcı falan var ya, genelde dondurma oluyor bu tarz.
Hadi mini PK. Tamam, bombacıya bırak. Çok güzel. Sen ikinciyi de vurursun. <laughs> Mini PK. Yok abi, bombacı. Bizim favori kart bombacı. Ne mini PK ne şey bu. Kıvılcım, mini PK, balıkçı gibi bu şizofren şerefsizler kendileri bile inanmıyordur herhalde vuracaklarına artık. Yani o kadar böyle güvenimi böyle ya neyse be aman her video aynı şeyi mi anlatacağız işte. O kadar güvenimi kırıyor yani benim bu kartlar arkadaşlar. Bu arada beğeni atmayı unutmayalım. Beğeni atmayı unutmayalım, o çok önemli. 2x'e giriyoruz. İki taraflı bir atak. Gerçi yok. Bir taraflı bir atak yapacağım gene de ben. Tamam. Yok. Çok güzel savundu. Çok güzel savundu. Çok iksir harcadı ama 2x'e girdiğimiz sırada olduğu için şöyle yapalım. Şöyle bombacıyı biraz daha şey atayım. Dondurma atarsa tutturamasın. Gerçi bu dondurmalı oynamıyor ya. Atacağım ben gene de. Artık yetişmez oraya. Eyvah. Ya, oha yavaşlığa bak. Döngüyü almasın bu bizi de. Mini PK'ya bak bak bak. Salağı izlesene ya geri zekalı. Eyvah aptal. Aynı taraftan oynuyoruz. Biz de şu an döngüye girmek istiyor gibi oynadık ama olmadı dev goblin'in arkadan bir kere bir savunma yaparım. Gerçi yapmayacağım. Bir atak gene deneyeceğim ben ya. Çok bu kıvılcım yaşıyor olması bile çok korkutuyor. Hadi git atıcıya bari burada. Tamam. Döngüden çıktık. Tamam. Bombacı hadi oğlum. Eyvah. Tamam, bitti bitti. Bravo diyor. Biz de iyi oyun diyelim. Hiç pisliğe yatmaya gerek yok. Tamam. Alev topunu atmaya bile gerek yokmuş. Tamam, güzel kazandık. İyiydi. Normalde mezarlık dev goblin eşleşmeleri daha çok uzatmalara kalıyordu ama bir yerde yakalandı artık adam. Şimdi arkadaşlar desteği almak istiyorsanız yine göstereceğim. Deste bu. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.